Hormonların vücuttaki işleyişi. Allah vücudumuzu tehlikelere karşı önlem alabilecek özel bir sistemle yaratmıştır. Tehlikeyi uzaktan dahi algıladığımızda vücudumuzda olağanüstü bir hareketlilik başlar. Tehlikenin varlığına dair bilgi vücudun her noktasına iletilmelidir. Çünkü vücudun her noktasında bu tehlikeye karşı alınması gereken önlemler vardır. Saniyeler içinde gerçekleşen ve her bir noktaya ulaşan vücuttaki bu haberleşme sistemi ise hormonlar vesilesiyle sağlanır. Tehlikeyi gördüğümüzde gözden beyne ulaşan bilgi saniyeler içinde hormonlar tarafından vücudun çeşitli bölgelerine ulaşır. Hormonlar bilgiyi tüm vücuda iletmek için sinir sistemi veya kan dolaşımını kullanır. Kanda ilerleyen haberci, yani hormon bir hücreye ulaştığında hücre kapıları açılır ve içeriye tehlikenin varlığına dair bir sinyal gönderilir. Burada birbirini etkileyen bir dizi reaksiyon sonucunda yeni bir haberci, yani yeni bir hormon daha oluşur. Yeni üretilen bu hormon da vücudun diğer hücrelerini hareketlendirecektir. Hücreleri harekete geçiren bu minik haberciler saniyeler içinde artık mevcut tehlikeye karşı tüm vücudu uyarmışlardır. Vücut bu uyarının sonucunda kendisini korumak için müthiş savunma refleksleri meydana getirir. Vücuttaki her yapının savunma şekli farklıdır. Buna uygun olarak hormonlar, olağanüstü bir akıl göstererek ulaştıkları bazı kas hücrelerinin kasılmasını, bazılarının da gevşemesini sağlar. Örneğin haberci molekül deriye ulaştığında kıl köküne yapışır ve buradaki minik kas hücrelerine kasılma emrini verir. Böylece tehlike anında deri üzerindeki tüyler dikleşir. Bu sinyaller aynı zamanda ter bezlerini saran hücrelere de gider. Onların da kasılmasını sağlayarak terlemeyi başlatırlar. Vücudun hayati organları içinse alınan tedbir başkadır. Bu defa aynı hormonlar, söz konusu organlara kan akışının rahatça sağlanabilmesi için gevşetme özelliklerini kullanırlar. Örneğin akciğerlere ulaşan haberci molekül, ilk olarak bronşları saran kas hücrelerini hedefler. Ancak bu kez deri hücrelerinde oluşturduğu etkinin tam tersini yaparak bronşları saran kas hücrelerine gevşeme emrini verir. Bunun nedeni bronşları genişleterek daha fazla oksijenin akciğerlerden kana karışmasını sağlamaktır. Her kas hücresinin içindeki protein makinesi farklıdır. Bu nedenle tek tip haberci farklı bölgeleri uyararak aynı zamanda hem gevşemeye hem de kasılmaya neden olabilir.
Sadece proteinlerden oluşan, aklı, şuuru olmayan, bir karar mekanizmasına sahip olmayan stres hormonları her seferinde mutlaka isabetli hareket ederler. Hangi organın nasıl korunması gerektiğini bilir ve buna göre gereken önlemi alırlar. Çünkü onları bunun için yaratan ve onları her an kontrolü ve gözetimi altında tutan tüm alemlerin yüce Rabbi olan Allah'tır. Birer protein olan hormonlarla ilgili bu gerçekler, Darwinistleri en rahatsız eden konulardan biridir. Çünkü bu muhteşem sistemin hiçbir aşaması tesadüflerle açıklanamaz. Darwinistlerin şuursuz, rastgele ve başıboş iddialarının aksine, hormonlarda akıl yürütme, planlama, tedbir alma, zamanlama yapma gibi şuurlu işlemler vardır. Böylesine bir sistem içinde şuursuz tek bir olaya dahi izin yoktur. Dolayısıyla proteinler bir kez daha evrim iddiasını yıkıp yok etmektedir. Vücudumuzda hücresel iletişimi sağlayan hormonlar tesadüfle değil, Allah'ın muhteşem yaratışıyla hareket ederler. Şeytandan Allah'a sığınırız. Seni topraktan, sonra bir damla sudan yaratan, sonra da seni düzgün, eli ayağı tutan, gücü kuvveti yerinde bir adam kılan Allah'ı inkar mı ettin? Fakat o Allah benim Rabbimdir ve ben Rabbime hiç kimseyi ortak koşmam.